Merhaba, Güney Kore'de nasıl topraksız tarımla marul üretilir bilir misiniz? İşte bu şekilde üretiliyor. Top, tohumlar komposta çimlendirilerek bu şekilde büyütülüyor. Besi ortamlarına ekiliyor. Plastik kapların içerisinde topraksız tarım yapılarak yetiştiriliyor. Bu kapların içerisi iyice yıkanıyor, temizleniyor. Tohumlar bu siyah kaplar içerisinde çimlendiriliyor. Ondan sonra besi ortamına aktarılıyor. Raflarda yetiştirilen, yüksek ışık altında üretilen bu marullar hızlı bir endüstriye sahip ortamda inanılmaz bir satış hacmine sahip ve bütün dünyaya buradan marul ihraç eden bir şirket düşünün. Güney Kore'den bütün dünyaya marul satışı yapan bir şirket düşünün. İnanılmaz değil mi? Gerçekten inanılmaz. Türkiye'de de bunu istesek yapabiliriz ama şu anki teknolojimiz çok kısıtlı.